Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya hayrun nasın okunan hatimlerimizi ve yasinlerimizi başta Peygamber Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye edik sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Haseten okunan hatimleri ve yasinleri Multiye Gültepe, Rıza Gültepe, Mustafa Cebeci, Fatma Cebeci bu merhum ve merhumelerin ruhlarına hediye edik sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabirlerini pür nur eyle.
Amin.
Seyyiatlarını hasenatı tebdil eyle.
Amin.
Ahiretlerini mamur eyle. Cennetine idhal eyleyip cehenneminden muhafaza eyle.
Amin.
Bilhassa okunan hatimleri ve yasinleri Gültepe ailesinin ve Cebeci ailesinin bütün ölmüşlerine de hediye edik sen vasıl eyle.
Amin.
Rahmet eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Cebeci ailesinin ve Gültepe ailesinin geride kalanlarının ne hayır istekleri ne hayır muratları varsa ihsan eyle. Dertlerine devalar, hastalarına şifalar, borçlarına edalar nasip eyle. Dualarımızı büyüklerin dualarına ilhak eyle. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.